Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a ilçedeki kitlesel destekler artarak devam ediyor.
31 Mart'ta yapılacak mahalli idareler seçimlerine sayılı günler kalırken 5 yıllık görev süresince yaptığı çalışmaları ve önümüzdeki 5 yıllık projelerini ilçedeki halka kapı kapı dolaşarak anlatan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a bir destek de Eyüpkent Mahallesi'nde yaşayan Badıllı ailelerinden geldi.
Tarım falan fazla da haberi yok. Ben kimseye bir şey söylemiyorum.
Şanlıurfa'nın ve Türkiye'nin önemli aşiretlerinden olan Badıllı'ya mensup ailelerin Eyüpkent Mahallesi'nde açtığı seçim ofisini ziyaret eden Mehmet Kuş, burada Badıllı ailesi temsilcileriyle görüşerek desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Aydınlatma bir tane atarız, bir tane atarız.